15 Eylül 2020 Cepte Psikiyatri'de bir aradayız. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru tıbbi bilimsel bilgiyi koymak. Bir koruyucu hekimlik olarak doğru psikiyatrik bilginin yayılmasını ve kolay ulaşılabilir olmasını sağlamak. Evinden çıkamayanlar, yurt dışındaki hastalar, psikiyatriye kolay ulaşamayanlar için kamerayla görüşmenin, telepsikiyatrinin yayılmasını, tanıtılmasını sağlamak. Bugünkü konumuz konversiyon bozukluğu. Konversiyon bozukluğu ne? Konversiyon bozukluğu bir strese maruz kalmış bir kişinin, akut ya da çok uzun süreden beri strese kalmış bir kişinin stresini söyleyememesi, ifade edememesi, kabullenememesi ile başlayan ve bunu bedensel, özellikle de nörolojik bir bulguya dönüştürmesiyle giden bir hastalık. Aslında bu bir savunma mekanizması. Adı konversiyon savunma mekanizması. Hani paranın convertible olması, paranın değiştirilmesi, dönüştürülmesiyle aynı kelime kökünden gelen bir konversiyon bu. Bir stresiniz var. Bu stresinizi, kaygınızı, çatışmanızı ifade etmektense nörolojik bir sekele dönüştürmeniz sizi rahatlatıyor. Bunun işte en mesela sanatsal örneklerinden biri Charlie Chaplin'in Şehir Işıkları filminde sahneye çıkma korkusu olan balerinin ayaklarının tutmaması gibi. Ya da bir eve iç güveye gitmişsiniz, kaynatanızla çatışıyorsunuz, eşinizle yoğun çatışmanız var, kavga etmeye başladınız, bayılıyorsunuz. Bu ya da askerde bir genç bir ersin, komutanın bağırıyor, kendini çok kötü hissediyorsun, aşağılanmış hissediyorsun ve bayılıyorsun. Sadece bayılma mı olur? Hayır. Görememe, konuşamama, kolun ayağın tutmaması gibi. Ama her zaman nörolojik bulguya, nöroloji dışında olursa somatizasyona doğru giriyor. Zaten o grubun içinde bu hastalıkta. Her zaman nörolojik bir sekelin, nörolojik bir bulgunun olması gerekiyor. Bu kişi de nörolojik muayenelerde hiçbir şey saptanamaz. Yoğun stres saptanır, kaygı saptanırsa konversiyonu düşünmeliyiz. Fakat bunun için öncelikle gerçekten biyolojik araştırmaların çok iyi yapılması lazım. Ben başlığın altına 2005'te yayınlanmış bir makale attım, bilimsel makale attım. Adamı 20 yıl boyunca konversiyon diye tedavi etmişler. Sonra genetik bir hastalık var. Otozomal dominant, yani olduğunda kesinlikle görülen ve potasyum mekanizmasıyla giden bir hastalık. Potasyum metabolizmasının bozukluğu giden bir hastalık. Aralıklı felç.
Hipokalemik paroksismal paralizi diye geçen bir felç. Adam 20 yıl önce konversiyon diye tespit edilmiş ama sonra otozomal dominant bu hastalık tespit edilmiş. Yani o 20 yıla yazık kullandığı ilaçlara vesaire. Bu yüzden biyolojik araştırmayı küçümsememek gerekiyor. Gerçekten insan biyopsikososyal varlıktır. Konversiyon bozukluğunda peki neden oluyor? Aslında konversiyon bir savunma mekanizması. Bayılan kadın ne oldu? Eşiyle kocasıyla çatışmaktan kurtuldu. Bayılan asker ne oldu? Hani bir adli olay, askeri olaya dönüşmekten kurtuldu olay. Yoğun stres altında beyin sistemi kapattı, sigortayı attırdı ve siz bayıldınız. Bu birinci kazancımız. İlk önce çatışmadan kurtuluyoruz, travmadan kurtuluyoruz, stresten kurtuluyoruz. Burada ikinci bir kazanç daha var. Bunu vurgulamak önemli. İkinci kazanç ne? İkinci kazanç, bayıldığım için işte sen artık yatalak dedemize bakma, senin üzerine çok yüklendik galiba, işte sen şunu yapma, nöbet tutma gibi aslında bazı görevleriniz alınıyorlar. Bu ikinci kazançlarımız şey için çok önemli. Yani hastalığa sahip çıkmasını sağlıyor hastanın. Bu yüzden konversif nöbette, konversif bayılmalarda, konversif durumlarda mümkünse çok özel davranmamak, hatta bir tık daha az özenli davranmak lazım. Neden? Siz danışanın, hastanın, kişinin yüklerini aldığınız zaman hastalığına sahip çıkıyor ve hastalık artmaya başlıyor. Bu iki tarafı da böyle sıkıntılı bir tablo. Çünkü hastalığa sahip çıkmasını engellemek için sert davranıp sen rol yapıyorsun dememeniz gerekiyor. Bunu da konuşacağız. Bu kesinlikle rol değil. Konversiyon bilinçli bir mekanizma değil. Kesinlikle bilinçsiz bir mekanizma. Kesinlikle rol denmemesi gerekiyor. O zaman ben ne yapıyorum? Ayağım felç. İnandırabilmek için daha çok felç oluyorum. Yani hastalığıma daha çok sarılıyorum. Bu yüzden burada dengeli davranmakta fayda var. Ne yapmalıyız? Bu tip bayılmalarda ne bileyim ayağın tutmamasını görememedi. Kalabalığı uzaklaştırmalıyız. Kişiyi sakin bir yere almalıyız. Seyirci az olmalı. Ve <clears throat> tamam madem öyleyse böyle yapalım, şunu yapalım, doktora gidelim ya da gel bir çay içelim demek lazım. Zaten bu kişilerde bir aldırmazlık, yani normal bir felç olan, normal görmeyen insana göre kıyametleri koparacakken hemen doktora gitmek isterken bu kişiler daha sakin. Hani la belle indifférence diye geçiyor psikiyatride. Güzel aldırmazlık, hani güzel rahatlık diye çevrilebilir. Biraz daha rahat oluyorlar. Böyle Allah Allah adam hem kör olduğunu söylüyor hem de bu kadar rahat filan diyebilirsiniz. <clears throat> Ama rol değil.
Bu simülasyon, rol değil. Yine internetteki kirli bilgiyle mücadele etmek için bunu yaptığımı söylemiştim. Oldukça yaygın bir kurumda internet sitesine baktım. Konversif nöbetin yanına histeri yazmış. Alakası yok. Histerik, histrionik kişilik apayrı bir şey ve bunların hiç yaşadığı histrionik nöbetler apayrı. Çok dramatik, çok teatral, çok gürültülüdürler. Konversiyon sadece bir savunma mekanizması ve sadece nörolojik sekel. Görememe, duyamama, kolum tutmuyor, ayağım tutmuyor ve bayılıyorum. Yani doğru yaklaşmak lazım. Terminolojide bile, kelimede bile. Çünkü apayrı şeyler. Birinde kişilik apayrı bir tedavi gerekirken burada biraz kişilik yapımız strese dayanıklı değil. Çabuk strese giriyoruz ya, stres çok büyük. Böyle düşünmek lazım. Nerede görülüyor? Türkiye gibi, Hindistan gibi biraz daha böyle baskıcı toplumlarda daha çok görünüyor. Askerlik gibi baskıcı ortamlarda. Her zaman neredeyse 3'te 1'i ila 5'te 1'i erkek. Bu da kadın olmaları nedeni kadın beyninin farklı değil. Muhtemelen kadınlar bu toplumlarda daha fazla baskı altındalar. 10 yaşından başlıyor. Her yaşta görülebiliyor. Sistemin strese bağlı olarak kendini kapattığı, kendini korumaya aldığı tablolar diye düşünelim. Konversiyonun bu rol olmadığı, gerçekten bilinçsiz, bilinç dışı bir süreç olduğu kadar, yani rol olmadığını vurgulamak kadar konversif nöbetlerin epilepsi nöbetlerinden ayrımı da çok önemli. Şimdi en sık gördüğümüz, hani dişleri ve ellerini sıkarak kenetlenip bayılan kadınlar, genç kızlar ve işte genç erkekler. Bu epilepsiyle çok karışıyor. Epilepsi nöbeti bilinç dışıdır tamamen, bilinç tamamen kapanmıştır, altına kaçırma olabilir. Genellikle yaralanmalar vardır. Kişi nereye düşeceğini şunu bunu hesaplayamaz. Çok kısa sürer, 3 ila 5 dakika gibi. Kasılmalar daha da kısa sürerler. Kişi 5-10 dakika içinde tekrar nöbet geçirmezse ayılır. Geçmiş bir öykü vardır, nörolojik bir öykü vardır vesaire vesaire. Ve EEG temiz olsa bile öyküyle bunu koyabilirsiniz ve çok da iyi yanıt alırsınız tedaviden. Konversif nöbet böyle değildir. Kişi genellikle yaralanmalı düşmez. Bir şekilde bilinç dışı da olsa kendini koruyabiliyor. Sesleri duyar, bilinci tamamen gitmemiştir. Hekimler, hemşireler, acil tıptaki servisleri, bazı refleksler, işte glabella refleksi gibi devam ediyordur. Bilinç gitmemiştir tam olarak. Sıkma, kendini sıkma, kasılma çok uzun sürer. Yarım saate uzayabilir. Ağlayarak açılabilir.
Kasılmalar devam edebilir. Ne yapacaksınız? Eğer sağlık personeli değilseniz yapacağınız şey çok basit. Aslında yapmayacağınız şey. Yapacağınız şey kişiye ister epilepsi olsun, sara nöbeti olsun, ister konversif nöbet olsun. Yan tutacaksınız, kusma pozisyonu vereceksiniz. Ne olur ne olmaz. Dilini ısırır, kanama olur, trakaya kaçar, nefes borusuna kaçar diye. Dili değil. Bir sıvı, dişi, herhangi bir şey. Kaçmasın diye. Kusma pozisyonu vereceksiniz. Ve bekleyeceksiniz nöbetin geçmesini. Seyirciyi azaltacaksınız. Bekleyeceksiniz. Dilini, dişlerini açmaya çalışmayacaksınız kaşıkla filan. Parmaklarını açmaya çalışmayacaksınız. Dişlerini ve parmaklarını kırmaktan başka bir işe yaramıyor. Hem sarada hem konversif nöbette. Sakin bir ortam alacaksınız. Ve kusma pozisyonu vereceksiniz. Nöbetin geçmesini bekleyeceksiniz. Zaten bu sarada epilepsi çok hızlı geçiyor. Kendine geliyor. Şaşkınlığı geçtikten sonra da hemen nöroloğa ya da aile hekimine ya da psikiyatri uzmanına, artık neyi düşünüyorsanız ulaşabildiğiniz kişiye ulaşacaksınız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Fakat sıkıntı şu, ilk o linkte paylaştığım 20 yıl boyunca boşuna konversiyon diye tedavilerinde olduğu gibi bu kişinin pseudo nöbetleri var, sıkıntısı var, stresi var, konversif nöbeti var ama hasbelkader EEG'si de bozuk geliyor. Hadi bu EEG bozukluğu mu, o mu? Çok ciddi arada kalıyoruz. Gerçekten bunlar çok zor vakalar. Burada psikiyatrik yardım almakta fayda var. Yani nörolog, aile hekimi, dahiliyeci, psikiyatrist iç içe gitmemizde fayda var. Hekimler arası konsültasyon dediğimiz o diyaloğa çok ciddi ihtiyaç var. Sizin de daha önce anlattığım o dosya takibine. Yani hangi ilacı kullandık, ne oldu, neden yanıt almadı gibi bunlara çok ihtiyacımız var. Karışık vakalar. Mutlaka öncelikle biyolojik incelemeler, eğer bu olmuyorsa ve stresör faktörünü görüyorsak psikiyatrik incelemeler. Konversiyon bozukluğu kesinlikle çok iyi tedavi edilen, çok güzel tedavi edilebilen, hem ilaç hem psikoterapi yöntemleriyle altta yatan strese, kişilik yapısına pek çok şeye bağlı olarak değişik tedavi formatlarını kullanabileceği bir rahatsızlık. Fakat çok sık görülüyor ve çok karıştırıldığı için ayrı bir başlık altında aldık. Hemen sorulara doğru geçiyorum. Günaydınlar Hatice Hanım ve Figen Hanım. Evet. Fatma Hanım, genelde sabahları uyanamıyorum. Bu ara psikoloğa da gitmiyorum salgından dolayı. Canlı yayınınıza katılmak için ilk kez sabah uyandım. Bunun için güzel bir gelişme. Motivasyon sağladınız bana demişti. Ben teşekkür ediyorum. Ne güzel. Mutlu oldum. Sabah uyanamıyorum dediğiniz anda benim aklıma ilk gelen şey Fatma Hanım. Hani vitamin eksiklikleridir, guatr'dır. Bu olmadan, hani bunlara bakmadan sen psikiyatrik gerekçelerle uyanamıyorsun diyemem. Bu yüzden psikolog arkadaşımız değil de önce aile hekimine gidin. Önce. Çünkü bu klinik bir şey, yani fizyolojik bir şey. Önce bunlara bir baktırın. Eğer biyolojik olarak bir sıkıntınız yoksa, biyolojik, nörolojik olarak bir sıkıntınız yoksa, evet, psikolog, klinik psikolog arkadaşımızdan başlayarak Yardım aramanızı öneririm ama önce sabah kalkamıyorum. İlk önce vitamin eksikliğini düşünmenizi öneririm ki bu ülkede çok yaygın. Meral Hanım 28 yaşında kızım var. 2 yıldır çift görme şikayeti olduğunu ifade ediyor. Nörooftalmoloji, göz, kraniyal MR pek çok inceleme yapılmış. Kendisinde myasthenia gravis diye bir nörolojik hastalık olduğunu inanıyor ve psikolojik destek almayı reddediyor. Biraz önce söylediğim gibi yani konversif bulgulara uyuyor ama buradan tanı koymak çok doğru değil. Görmek lazım. Kesinlikle o dosyayı bir oluşturun. Buradaki en önemli kısım psikolojik destek almayı reddediyor kısmı. Şimdi normal bir myasthenia gravis hastası bile böyle bir durumdan etkilenir ve gerekirse yardım alır. Bunun olması gerekiyor. Bunu ya almıyorsa çift görme nedeniyle özel bir muamele, yani işe gitmemek gibi, ev işlerinden muaf tutulmak gibi, diğer hani o ikinci kazançları desteklemeyecek şekilde davranmanızı öneririm. Bir dosya oluşturmanızı öneririm. Bu dosyada neyin atlandığına bakmak gerekir. Çünkü myasthenia gravis küçümsenecek bir hastalık değildir. 28 yaşında tam hakim değilim yani nörolojinin spesifik bir alanı. Bu yüzden hani öncelikle konversiyonu burada ekarte etmeden bir yanda tutarak nörolojide kesinlikle bir şey olmadığını düşünüyorsak psikolojik destek almaya, onu kazançları desteklemeyerek zorlamanızı şiddetle öneririm. Obsesyon videolarımız için bir soru gelmiş. Hocam ameliyattan kesin sonuç alınır mı? Bu ameliyat depresyonda ve anksiyete iyi sonuç verir mi demiş. Şimdi ameliyatlar, psikiyatrik cerrahi ameliyatlar gamma knife dedikleri bir bıçakla beyin açılmadan yapılıyor. Fakat yine de geri dönüşsüz. Bu yüzden öncelikle dirençli olma, tüm tedavi yöntemlerinin denenmesi gerekiyor bir. İkincisi, seriler çok az. Yapılmış olan çok az. Çok da cesaret edemiyor herkes. Haklılar da yani beyinde bir şey çıkarıyorsunuz. Anterolateral kapsül bölgesini çıkarıyorsunuz. Bu yüzden hani hemen buna girmez diye düşünüyorum hiç kimse. Fakat benim çok umutlu olduğum depresyon ve anksiyetede de çok umutlu olduğum bir şey var. Derin beyin uyarımı teknikleri. Beyin uyarım teknikleri çok umut vaat ediyorlar. Bu Parkinson'da başlayan, beyin pilleriyle başlayan yöntemler çok hızlı artacağını düşünüyorum. Bunun çok tipi var. TDCS'si var. Biz bir gün onun videosunu yapalım. Ne kadar basitçe yapıldığını görün. Derin bir beyin uyarımları var. Vagal sinir uyarımları var. İnanılmaz. Ben yani iyi sonuçlar alınacağını umuyorum. Gerçekten bir şekilde elektrik insana iyi geliyor. İnsan bedenine, beynine. Bununla ilgili çok ciddi gelişmeler var. Sanırım çok öyle ameliyatlara gerek olmayacak Özlem Hanım. Panik bozukluk, kalp krizi neden ikisi benziyor, neden bunu yaşıyoruz, bıktım demiş. Kalp krizi çok daha hafif geçiyor.
Yani kalp krizi geçiren bir acilde görün çok daha sessizdir. Bir kere geçirir, belki iki kere geçirir. Atlatır, zaten önlemini alır. Panik çok daha gürültülü, günde 5 kez geçirebilirsiniz. Panik bozukluk çok daha korkutucu. Çok daha, yani kalp krizi geçiren adam bazen anlamıyor bile kalp krizi geçiriyor. Ama panik öyle değil. Kalp krizi geçiriyorum korkusunu anlamamanız mümkün mü? Bu yüzden neden bunu yaşıyoruz? Pek çok gerekçeyle yaşıyoruz. Fakat bunun kesin tedavisi var. Ya, bıktım olacak bir şey değil. Yani düzgün bir antidepresan tedavi, çok ciddi bir atak eğitimi, ataklar sırasında ne yapacağınızı bileceksiniz ve buna dönük olarak eğitim alacaksınız, tedavi alacaksınız. Ben geçmeyen panik görmedim yani. Öyle bir şey olmaz. Paniklediğim anda ellerim titriyor, elimde tuttuğum şeye hakim olamıyorum. Tedavisi var mı? Sanırım paniklediğim anda değil de strese girdiğim anda demek istiyor buradaki kişi. Olabilir, sosyal fobi olabilir, anksiyete eşiğimiz düşüktür, genelleşmiş anksiyetemiz vardır, kaçıngan kişilik bozukluğumuz vardır. Altta yatan her neyse bu kaygıyı azaltabiliriz ve uğraşabiliriz ama altta yatana bakmak gerekir diye düşünüyorum. Çoğu psikiyatristin hastaları üzerinde hegemonya kurduğu doğru mu? Yani bu bilginin kaynağı nedir bilmiyorum. Tam tersine tabii ki hastalarımıza bir bağı, attachment'ı istiyoruz. Terapi çok önemli. Hastanın bize bir güven ilişkisi bizim aramızdaki ilişki. Öncelikle bu yüzden bir sürü kural, bir sürü sistem, dizge var. Bu hegemonyaya kesinlikle katılmıyorum. Yani benim koltuğum bilgisayarda çalışabilmek için hastanınkinden 10 santim yüksek, o bile beni rahatsız ediyor. Tam tersine yani 90 derece açıyla yerleştirilmiş koltuklar, sülvent tipi görüşme odası, arada telefon oturtu sembollerin olmaması gibi pek çok şeye çok dikkat ederiz. Psikiyatristler önlük giymek istemez yani. Yani hiçbir şekilde tıbbi ya da yasal bir otorite kullanmak istemeyiz. Takım elbise giymemeye çalışırız. Katılmıyorum hegemonya. Ne işe yarayacak ki hegemonya? Biz kişinin güvenini sağlayarak hani farkındalığını arttırmak. Yani terapinin tek amacı var. O attachment'ı sağlamak. Hatta iyi psikiyatrist bırak hegemonya kurmayı. İyi psikiyatrist tedavinin sonunda kendini siler. Yani çekilir, hastanın hayatından çekilebilmek de terapinin en önemli aşamalarından biri. İşte yani öyle bir amacım olduğunu düşünmüyorum. Öyle amacı olan biri yani kendi çevremde çok görmedim. Ama tabii ki hastaların size çok saygı duyuyorlar. Yani bir yıl izliyorsun, onu o kuyuya iniyorsun, çıkıyorsun. Çok çok zor bir şey. Kaygı nöbetlerinde ne yapmalıyız diye bir soru var. Pek çok şey yapılabilir. Yani ilaçlı, ilaçsız, yogadan tut, yani gevşeme egzersizlerine kadar inanılmaz çok şey var. Bunları anksiyetenin tedavisinde konuşmuştuk. Ne olur Spotify'dan, YouTube'dan dinleyiniz.
Böylece ben öbür soruya geçebileyim. Zaman kazanalım. 29 yaşındayım demiş. 7-8 ay X ilacını kullandım. Kontrollü şekilde bitirdik. Bir ay sonrasında da derealizasyon bulguları başladı. Derealizasyon en etkili tedavi şekli nedir? 5-HTP fayda sağlar mı? 5-HTP dediği serotonin, saf serotonin. Saf serotonin emilimi ile ilgili zaten vücutta çok var. Trombositlerde var. Serotonin vücudumuzda pek çok yerde var. İlla sırf beyinde yok. Bu yüzden saf almanın bir anlamı yok. Bu yüzden nöronlar arası iletişimde geri emilimi engelleyip sadece sinapsı arttırmaya çalışıyoruz. SSRI'ler bu yüzden etkililer. Derealizasyon anksiyetenin yoğun halinde görülür. Psikozlarda görülür ama çok daha az. Aslında anksiyete de daha çok görülüyor. Tek başına DSM-4'te bir derealizasyon bozukluğu vardı. Altta yatan nedeni nedir'e bakmak lazım. Cipralex gibi hafif bir ilaç buna iyi geldiyse muhtemelen stres eşiğiniz düşük ve buna bağlı oluyor. Yaşamımızdaki stresör faktörleri, bunu tetikleyen mekanizmalara hep söylüyorum. Guatrınızın çok çalışıp çalışmadığına bakıp ondan sonra karar vermek lazım. Ben ilaç artı derealizasyonda genellikle dinamik faktörler, yani geçmişte yaşadığımız olayların etkileri de etkili olduğu için ilaç artı terapinin çok güzel çözümleneceğini düşünüyorum. Bir vaka yaptım. Çok ağır bir derealizasyon bozukluğu vardı. Yani saf bir derealizasyondu. Bir generalin emir astsubayıydı. Yani çok yoğun stres altındaydı. Bu gibi şeyler olabilir. Hani o ne olduğuna bakmak lazım. Emine Can Hanım, ben bipolar hastasıyım. X ilacını, Y ilacını kullanıyorum. Ama aşırı kilo aldım. Doktorum kilo aldırmaz diyor ama ben buna inanmıyorum. Antibiyotikler kilo yapar mı? Her ilaç kilo yapabilir, kilo verdirebilir. Kişiye göre bu çok değişir. Fakat eğer özellikle afektif bozukluksanız, hangi psikiyatrik ilacı kullanıyorsanız kullanın. Yani altın değerinde bir tavsiye, saf şekeri kesin. Bir mekanizması var bunun. Oreksin, leptin, gerin diye hem beyne etkili hem kilo metabolizmalarına etkili. Gerini mideden de salgılanıyor mesela. 3 tane hormon şimdiden var. Ve bu hormonlar hem bizim iştah mekanizmamıza hem yağ metabolizmamızla etkileşiyorlar. Ve bir yerde stres bir yerden direkt giriyor buna, şeker bir yerden direkt giriyor. Şeker, saf şeker, özellikle sanayide satılan, dışarıda satılan saf glikoz içeren şeker ciddi anlamda bizim ilaçlarımıza etkileşip kilo aldırıyor. Yani ve çok ciddi de yorgunluk yapıyor. Ben tüm psikiyatri hastalarının hani günlük 5 kilometre yürümesini ve saf şekeri kesmesini, hastalığı ne olursa olsun şiddetle öneririm.
Yılmaz Hanım, doktor bey, ben bu aralar yalnız kaldım. Yalnız kalınca çok duygusallaşıp ağlamaya başlıyorum. Kendime hakim olamıyorum. Sebebi nedir? Teşekkür ederim. Bu aralar diyorsanız şu an sonbahara giriyoruz Yılmaz Hanım. Afektif yüklülüğü olan, unipolar depresyonu, bipolar olan ve depresif atağa yaklaşan hastalarımız yavaş yavaş duygularda kabarma, ağlama atakları, nedensiz hüzünler yaşayabilir. Bir nedeni yok. Zayıflık değil, iradesizlik değil. Hastalık bu. Depresif atak haber veriyor size, geliyorum ben diye. Aman diyeyim, hemen doktorunuza ulaşın. Halis Bey, teanin aminoasit içeren gıda takviyeleri stresi azaltmada ve uykuya dalmayı kolaylaştırmada etkili midir? Teanin acaba etken madde olarak hangi gıdada var bilemiyorum. Teanin bilmiyorum. Halis Bey, ben bunu araştıracağım. Teanin amino asit değil yalnız. 20 esansiyel amino asitten biri gibi gelmedi bana hatırladığım kadarıyla. Ben bunu hemen araştıracağım. Yarın size yanıt vereceğim Halis Bey. Çok teşekkür ederim. Bir şeyler öğrenmiş oluyorum. Hicran Hanım, Celal Hicran Hanım, ben anksiyete hastasıyım. Yoğun derecede kaygı bozukluğu var. Baş edemiyorum. Şimdi evet diyorum, pişman oluyorum. Hayır deseydin diye hayır diyorum. Yine pişman oluyorum. Bu sadece anksiyete değil. Anksiyete de olur bu ama hani afektif bozuklukta pek çok yerde de bu. Aynı anda iki şey istemek ve kararsızlık, ambivalans çok yoğun anksiyete dışında pek çok şey de olabilir. Yani anksiyete niye geçemediğini anlayamıyorum. Çünkü biz bir checklist'e gittiğimiz zaman, dosya üzerinden takip ettiğimiz zaman iyileşmeyen anksiyete hastamız olmuyor. Bunu anlayamıyorum. Bence hani o dosyayı oluşturup nerede hata yapıldığına bakın. Bir şey atlıyoruz bakın. Ya ilaç seçimi dozlamasında, ya tanıda, ya da altta yatan bir faktörü, guatr'dır, B12'dir atlıyoruz yani. İşte bu 20 yıldır konversiyonda takip edilen gibi bir şey atlıyoruz yani. Burada bir sıkıntı var. Halis Bey, derealizasyon ve depersonalizasyon aynı şey midir diyor. Benzer bir şeydir ama aynı şey değildir. Yoğun anksiyete altında, çok yoğun anksiyete altında derealizasyon gerçeklik algısının bozulmasıdır. Yani duvarlar küçülüyor, eşyalar küçüldü ya da büyük göründü ya da ben kendimi bir sarkaç gibi sallanırken görüyorum. Bir anda değişiyor her taraf, insanları derilerinden soyulmuş görüyorum falan gibi gerçeklik algısının bozulduğu tablodur derealizasyon. Depersonalizasyon gerçeklik algısının bedenimizde bozulduğu tablodur. Örneğin ellerim uzadı gibi, her şey yavaşladı gibi ya da her şey çok hızlandı gibi.
Gibi gibi bulgulardır. Kendi gerçeklik algımızın depersonalizasyon. Yani çok karışık, bunlar semiyolojik yani semptom tanımlayan kelimeler. Ama tanıda bunlar karışıyorlar. Yani depersonalizasyon, disosiyasyon ve uyduruyorum somatik yani. Hocam benim midem yok aslında, çürümüş benim midem gibi bir şeyi nasıl böyle nedensel olarak ayırabilirsiniz, fizyolojik olarak ayırabilirsiniz? Çok karışık kavramlar, çok teorik konuşulması gereken kavramlar. Teanin, evet, teanin bir amino asit değil, bir drug Halis Bey. Ben de yeşil çay diye hatırladım. Bir drug, bir organik molekül. Yeşil çay ömrü uzatan, kanama zamanını uzatabilir. Ömrü uzatan, anksiyeteyi bilemiyorum ama geriatri için inanılmaz etkili. Fakat yeşil çayı çok içemiyorsunuz. Çoğu insan ikinci bardaktan sonra huzursuz oluyor. Canlandırıcı bir etkisi olduğunu ve anti-aging bir etkisi olduğunu gözlemliyoruz. Antioksidan etkisi olduğunu gözlemliyoruz. Bununla ilgili çok fazla yayın var. Ama anksiyotik etkisini bilemiyorum. Uykuya dalmada etkili midir? Ya uykuyu kaçırabilir Halis Bey. Çok uyarıcı etkisi var yeşil çayın. Yani canlandırıcı etkisi olduğunu ben gözlemliyorum. Çoğu insan hani içemiyor, huzursuz oluyor. Kanama zamanına da dikkat edin. Özellikle bir ameliyat geçireceksiniz. Balık yağı, yeşil çay gibi yani kanama zamanı uzatabiliyor bunlar diye düşünüyorum. Ben sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın disosiyatif bozuklukları konuşacağız. Türkçesi yok çözülmenin hani ama Türkçe'de nereden biliyoruz? Medyadan. Çoğul kişiliklerden biliyoruz. Yani çok nadir görmemize rağmen çok bilinen bir şey. Hani çoğul kişilikler, multipersonality denen şeyden biliyoruz. Yarın bunu konuşacağız ve soruları yanıtlayacağız. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Lütfen ilgisi olabilecek, fayda görebileceğini düşündüğünüz insanlara iletiniz. Lütfen YouTube'dan abone olunuz, sayfalarınıza paylaşınız. Katkılarınız için, eleştirileriniz için Halis Bey çok teşekkür ediyorum sorularınız için. Çok çok teşekkür ediyorum. Birlikte daha güzel ulaşıyoruz gerçeğe ve karanlığa daha güzel aydınlatabiliyoruz. Sabrınız için tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler.